Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, El Arabiyetü Beyne Yedeyk serisinin 3. Kitabının 3. ünitesinin 3. kısmındayız. Dünyadaki Müslüman azınlıklar bu konu ile çalışıyorduk. Bismillahirrahmanirrahim. Alıştırma da diyor koy cevabı şartı münasiben fil mekanil hali, yani şartın diyor uygun münasip bir halini getir. Nereye? Boş yere, yani devamına, mimma ile aşağıdakilerin. Vadbithu bi şekli ma emkene, mümkün olduğu kadar da şeklini yani harekesini belirle diyor. İni'tenetil ümmetu bi terbiyeti şebabiha. İn burada bakın şart edatıdır. Eğer diyor ümmet i'tina yani özen gösterirse gençlerinin terbiyesine, cevabımız ne olur? Tencah kazanır mesela. Meta teshel, ne zaman, bakın meta şart edatı zaman anlatıyor. Ne zaman kolaylaşırsa vesailün nakil, yani ulaşım vasıtaları, vesileleri, ne olur cevabımız? Yasgaril alem, dünya küçülür. Mehma her ne tubaligh fit tektir. Takdir yani eli sıkı olmak, yani harcamada biraz cimri davranmak. Tubali ise artmayı anlatıyor. Yani cimriliği ne kadar artırırsan, elini ne kadar sık tutarsan, yezid fakruk, yani fakirliğinde artar, çoğalır. Mete turdi rabbeke, ne zaman razı edersen Rabbini bil ameli, amel ile, yarda bik, senden razı olur mesela. Veya yarda rabbuk diye diyebiliriz. Yarda rabbuk, yani Rabbin razı olur şeklinde de söyleyebiliriz. İzma tüdebbir eddevle. Tüdebbir, izma her ne zaman. Tüdebbir neydi? Evirip çevirme, yönetmek demek. Eddevlet, devlet ne zaman iyi yönetirse yani ne olur? Yeruh ehluha. Yeruh ne? Raha yeruhu, rahatlar. Değil mi? Halkı rahatlar yani. Ma tabi bu raha yolculuk manası da var ama biz burada yeruh rahatlamayı anlıyoruz. Veya mesela biz buraya ne diyebiliriz? Yefrah da diyebiliriz. Yani ferahlar şeklinde de söyleyebiliriz. Ma tuhdithul hükûme min münşaat. Hükümet min münşaat ne? İşte binalardan veya işte kuruluşlardan ne bahsederse, ne söz ederse Veya bu tuhdis yapmayı da anlatıyor ama biz söz etmeyi anlayalım. Ne bahsederse, ne söz ederse yestem'il ummal, işçiler dinler gibi. Eğer yapma şeklinde anlarsak, yani ihdas etme, hükümet yeni kurumlar ihdas etme şeklinde anlarsak ona uygun da bir cevap söyleyebiliriz. Meta yenşe'il evlad alel hayr. Çocuklar ne zaman hayırla yenşe'ine gelişirse, büyürse ne olur? Tesluhul usre, tesluh değil mi? Burası cezim olacak. Tabi geçerken esreyle geçiyoruz. Aile ıslah olur. İn tuvadıb alel riyada. Bu vadaba ala devam etmek demek. Spora devam edersen tesihhu, mesela sıhhatli olursun gibi bir cümle kurabiliriz. Burada ise istamil kullan diyor. Edevat-ı şartil cazimeti taliye. Aşağıdaki cezmedici şart edatlarını fi cümelin cümlelerde min inşaik kurduğun cümlelerde kullan. Eyyane, ma, men, mehma, meta, in, eyyü, keyfema, eynema, haythuma gibi. Mesela ne diyelim burada? Eyyane neydi? Her ne zaman. Tahsun. Tahsun da diyebiliriz, tuhsin de diyebiliriz. Tahsun dersek burası fail olur. Yani şurası. Yani güzelleşirse seriretuk için, yani senin için, yani kalbindeki duyguların, hislerin güzelleşirse tuhmet, meçhul okuyalım burayı, övülür. Değil mi? Siretük yani senin ahlakın övülür. Ma ne manasında? Ma tahsulhu fis sıgar. Küçüklükte ne elde edersen yenfa'ke. Bakın burada cevabı oldu. Fil kiber, büyüklükte onun faydasını görürsün. Men yebhas, kim ararsa. Bakın men neydi? Kim? Yecid bulur. Mehma her ne teptun. Bu teptun batından geliyor. Yani gizlemek demek. Her ne gizlersen tadharhul eyyam ne yapar? Günler onu izhar eder, çıkarır. O yüzden onu tudhirhu diye okuyalım. Tudhirhu onu izhar eder. Meta ne zaman yesluh ıslah olursa kalbuk tesluh cevarihuk yani diğer azalarında ıslah olur. Yine diğerleri in tesbir sabredersen tenel nail olursun. Yani hayra erişirsin. Ey insan, eyyü burada tabi. Eyyü hangi insan tusahibhu arkadaşlık edersen hangi insanla eyyü insanin usahibhu ma'ake ben de seninle beraber ona arkadaşlık ederim. Keyfema her nasıl tekun olursan yekun karinuk arkadaşın da öyle olur. Eynema her nerede tetevecceh yani ararsan tusadif rızkake rızkınla karşılaşırsın. Haythuma Burada her ne yerde, her ne zaman, ikisi iki anlamada gelir bu. Haythuma, evet, her ne vakit veya her ne yerde testakim, istikamet üzere olursan, yukaddir, takdir eder. Lekallahu, Allah sana takdir eder. Necahen, başarı takdir eder. Burada ise isteme, işit, dinle diyor. El kısmıl evvel, birinci kısmı. Thumme ecib anil esile. Sonra sorulara cevap ver. Başlığımız şu şekilde, metnin başlığı. En-nehdatul ilmiye indel müslimin. Müslümanların yanında ilmi yükseliş. Nahda yükselmek demek. Hafaza. Hafaza ne? Korudu. El alemül İslam. İslam alemi korudu. Fil kurunil hamsetil ula minel hicre. Yani hicretten işte ilk kaçıncı asırlar? İlk 5 asır. Alel ulema vel müfekkirin ve ashabil ukulil mübdi'a. Bu ilk 5 asırda bu bakın hafıza neyle geliyor? Ala ile geliyor. Alimleri korudu, düşünce adamlarını, müfekkirleri korudu. Ve ashabel ukul, akıl ehillerini, yani biz buna ne diyelim? Yani entelektüeller diyebiliriz. El mubdi'a, mübdi'a ne? Yeni şeyler icat eden, yani icat eden akıl ehillerini, akıl ashabını, ehillerini korudu. Ve kâne el ulemâ'u fî zâlikel vakt, bu dönemde alimler ahraran, hür idiler, özgür idiler. Yetecevvelûne fî enhâ'id dünya. Yetecevvelûne dolaşıyorlardı dünyanın her tarafında, taleben, talebiyle, lil ilim, ilim talebiyle, ve li neşrihi, ve onu yaymak için, fi kulli mekan, her yerde. Ve lem yekun ulemâ'u yegteribûne, alimler gidiyor değildi, yani gurbete gidiyor değildi, lil ameli, çalışmak için, fi biladin uhra, diğer ülkelerde, haricil alemin İslami, İslam aleminin dışındaki. Mehma u'tu minel mal, maldan her ne verilirse verilsin. Buradaki mehma her ne manasında. Kânet lil ulema, alimlerin vardı, fi zâlikel vakt, bu vakitte mekânetun azîme, büyük bir konumu vardı. Fil müçtema'al İslami, müçtema neydi? Toplum. İslam toplumunda büyük bir yeri vardı. Ekarrahel Kur'an. Bu ekar, bu ha nereye gidiyor? Ha bu mekaneye gidiyor. Yani büyük bir yer dedi ya. Kur'an-ı Kerim ne yaptı? Ekarra. Ekarra'da iki mana var. Birincisi Sağlamlaştırdığı veya işte yerleştirdi. İkincisi de parlattı, yani aydınlattı demek. Yani Kur'an-ı Kerim onların mekanını ne yapmıştı? Ekarra yükseltti, yerleştirdi veya aydınlattı. Yine ve ekkedetha es-sünnet-ü nebeviye, nebevi sünnet de ne yaptı? Pekiştirdi ekkedetha, onların yerini, yani alimlerin yerini. Ve kâne khâssatun nas ve âmmetuhum yahterimûnel ulema. Yani insanların özel olanları, hassa ne? Yani işte yöneticileri vesaire. Onlar da ve âmmetuhum ve geneli de yahterimûne saygı gösterirlerdi. El ulemaa, ulemaya saygı gösterirler. Ve hâzâ mâ ceale, bu ne yaptı? Kıldı, ulemayı kıldı, Müslüman ulemayı, alimleri. La yufarikûne dârel İslam, yani İslam yurdunu terk etmez bir halde kıldı. Yani o yüzden ne yapmadılar? Başka ülkelere gitmediler. Kânel alimül müslim, Müslüman alim, la yuvacihu, karşılaşmıyordu. Kuyuden fikriyeten, fikri bir takım kayıtlarla yani sınırlarla, temne'uhul bahsel ilmi, yani ilmi araştırmadan onu men eden fikri sınırlarla, fi ulûmü şer'iyyeti evil adab, yani şer'i ilimlerde veya edebi ilimlerde, evil funun veya bilimsel yani teknik ilimlerde, evil ulum veya sosyal ilimlerde herhangi bir araştırmasını engelleyecek sınırlarla karşılaşmıyordu. Ve kânel hukkam, hakimler yani işte valiler veya halifeler veya işte sultanlar, el ümera emirler, fi tilkel usur, bu asırlarda yemnehûnel ulemâe, yemnehûne veriyorlardı alimlere el cevaiz ödüller vel mükafaat ve mükafatlar veriyorlardı. Ve edda zalik, bu yol açtı. Bu edda ila ile geliyordu. Bu yol açtı ila neşril ilmi ve talim. Yani ilimin ve öğretimin yayılmasına yol açtı. Ve fethil medaris, medreselerin açılmasına, elleti o ki tatavvarat dönüştü. Tatavvara dönüştü ila camiat, yani üniversitelere dönüşen medreselerin açılmasına yol açtı. Tuaddu sayılmaktadır ekdemel camiat, üniversitelerin en eskisi fil alem, dünyada küllihi, yani bütün dünyada üniversitelerin en eskisi de işte o üniversitelere dönüşen medreseler sayılmaktadır. Nizamül Mülk medreseleri gibi. Nehadat yükseldi el ulum ilimler fi tilkel fetreti, bu dönemde nahdatan kebiratan, büyük bir yükselişle. Bedeet başladı bir hareketi tercüme hareketi fi evahiril karnil evvelil hicri. Yani hicri ilk asırın sonlarında başladı. Es-Thamin el miladi, yani miladi 8. asırda. Vestemerratin nahdatul ilmiye, ilmi yükseliş sürdü. İstemerra devam etti. Hatta taki bidayetil karni thaminil hicri.
Yani Hicri 8. asırın başına kadar. Şemiletin nahda bu ilerleme kapsamıştır. Fil madı geçmişte cemi'al ulum bütün ilimleri vel funun fenleri. Ket tıbbı tıp gibi ve saydele eczacılık gibi vel hendese matematik gibi fel felek astronomi gibi vel kimya vel ahya yani biyoloji vel coğrafya gibi. Ve nebaga, nebaga parladı demek. Parlamıştır ya yıldızı yükselmiştir. Kethirun minel ulema. Alimlerden birçoğu parladı. Mislu el Havarizmi fir riyadiyat. Harizmi matematikte ve Cabir ibn Hayyan fil kimya, kimyada vel Hasan ibn Heytham fi tıbbil ve uyun göz tıbbında ve İbn Haldun fi ilmil içtima sosyal ilimlerde yani sosyolojide veya işte tarihte, coğrafyada. Evet, ne diyor? Bade en istema'te dinledikten sonra ilel kısmı evvel bu kısmı ilk kısmı ecib cevap ver anil esileti tali aşağıdaki sorulara. Ecib mimma semete bi vad alameti tik ev çarpı fil murabba. Yani karenin içerisine doğru ve yanlış işaretleri koy diyor. Lem yekun ulemâ'ül müslimin yagteribûne lil amel fil mâdi. Evet, Müslüman alimler geçmişte çalışmak için dışarıya gitmiyorlardı, gurbete gitmiyorlardı. Evet. Kâne ihtimamul hukkam bil ulemâi fil mâdi galilen. Hukkam yani hakimlerin, işte liderlerin veya baştakilerin önem vermesi alimlere azdı. Geçmişte az mıydı? Hayır, çoktu. Arafel alem, dünya İslam alemi bildi el camiati, üniversiteleri kable gayrihi başkasından önce tanıdı bildi. Evet. Bedeetin nahta el ilmiye, ilmi yükseliş başladı. İndel müslimin, Müslümanların yanında fil karnil hamisil hicri. Hicri 5. yılda başladı. Hayır, Hicri ilk sene başladı. İlk asırda yani. Arafel müslimun, Müslümanlar bildi. Hürriyetel bahsi, araştırmanın ilmi araştırmanın özgürlüğünü bildi. Kable gayrihim, başkalarından önce. Evet, bu da doğru. Burada ise ne diyor? Ecib mimma semiyet anil eset tarihti bi ihtisar. Yani aşağıdaki sorulara diyor. Dinlediğin parçadan kısa cevaplar ver. Limaza, niçin? Lem yuhacir ulemâ'ül müslimin fil mâdi. Geçmişte Müslüman alimler niçin hicret etmediler? Li'ennel müçtema, çünkü toplum fi zâlikel vakt, bu vakitte kâne lehu neydi? Kıymeten aliyeten minel ulema. Yani onların alimlere nesi vardı? Kâne lehu kıymetun aliye, yani Büyük bir kıymeti vardı, değeri vardı. Değer veriyorlardı. Ma esbabu tatavvuril ilim indel müslimine fil mazi. Evet, mazide yani geçmişte Müslümanların yanında ilmin gelişmesinin sebepleri nelerdir dersek, لِأَنَّهُ فِي ذَٰلِكَ الْوَقْتِ, çünkü bu vakitte kâne ulema ahraren ve meysuren maddiyen. Yani alimler hür, özgür idiler ve meysuren rahat idiler. Ne açıdan? Maddi açıdan rahat idiler. Mel fetratülleti nehada fihel müslimun, fetre, mel fetre yani dönem nedir? O dönemde Müslümanların işte yükseldiği dönem soruyor. Minel karnil evvelil hicri ila bidayetil karni thaminil hicri. Yani hicri 1. asrın sonu da diyebiliriz. 1. asırdan nereye kadar? 8. asrın başına kadar. Hicri tabi. Uzkur ilmeyni, iki ilim söyle diyor. Fihima el müslimune fil madi. Yani tekaddeme gelişmiş olsun. İki ilim nedir mesela? El cebir ve ilmul felek mesela. Astronomi ve cebir ilmi. Yani matematik. Uzkur alimeyn, iki alim söyle. Min ulemâ'l müslimin fil madi. Mesela kim? Cabir İbni Hayyan ve İbni Haldun diyebiliriz. Burada ise vaim diyor, ne yap? Uyum, birleştir yani. Sıl yani beynel alim fi A sütunuyla ve ilmillezi üştühire bihi fi B sütunun. Hangi alim hangi ilimde şöhret bulmuştur diyor. Evet, burada parçada geçmişti. Ne demişti? El-Harizmi fi riyadiyat, Cabir bin Hayyan fil kimya, Hasan bin Heysem fi tıbbel uyun, İbn Haldun fi ilmil içtima. O zaman İbn Haldun hangisindedir dersek ilmül içtima yani sosyal ilimler diyeceğiz. İbnül Heysem neydi? Göz tıbbı, tıbbül uyun, değil mi? Göz hekimliği. Yine Cabir İbni Hayyam kimya dedi. Peki El-Havarizmi, bunu Türkçe'de Harizmi diye söylüyoruz ama Havarizmi diye yazılıyormuş. El-Havarizmi ise riyadiyatta yani matematikte meşhurdu, şöhret bulmuştu. Yine diğer bir parça var. İsteme dinle ilel kısmı thani, ikinci kısmı. Thumme ecib anil esile, sonra sorulara cevap ver. El akalliyatül müslümeti fil garb, batıda Müslüman azınlık. Yukimu fi Avrupa, Avrupa'da kalıyor. Ekseru min 20 milyon, 20 milyondan fazla Müslüman ve hum fizdiyadi daim. Tabi daima artarak Avrupa'da 20 milyondan Müslüman fazla Müslüman kalıyor. Ve bihada bununla beraber fehum onlar ekserul ekalliyat fil karratil Avrupa kıtasındaki sayı bakımından azınlıkların en çoğudur onlar.
Ve yaişu yaşıyor fi Amerika, Amerika'da ekteru men aşereti melayin müslim. 10 milyondan fazla Müslüman yaşıyor ve mu'zamı çoğu el muhacirin el müslimine, Müslüman muhacirlerin fi Britanya, Britanya'dadır. Nereden gelmişler bunlar? Ca'u min Pakistan, Pakistan'dan vel Hint, Hindistan'dan ve kadime ekterul muhacirin ile Almanya, Almanya'ya ise min Türkiye, Türkiye'den gelmişlerdir. Emmel muhacirune ile Fransa, Fransa'ya gelenler ise fe aglebuhum, onların çoğu min biladil mağribil mağribi, Arabi, min biladil mağribil Arabi, Arap Mağrib ülkesinden gelmişlerdir. Yani Fas'tan diyor. Kesirun minel muhacirinel müslimine ile Avrupa ummalun. Avrupa'ya giden Müslüman muhacirlerin çoğu işçilerdir. Ya'maluna çalışıyorlar fi mihenin sagiretin küçük iş mesleklerde. Ve lem yasulu ila menasibe ulya, yani bir yüksek makamlara ulaşamıyorlar. Liennehum çünkü onlar lem yahsulu ala elde etmediler. Müsteva ta'limiyi ve thakafiyin alim. Müsteva ne? Seviye, talimi eğitim ve thakafi kültürel alin. Yüksek değil mi? Yüksek kültürel ilmi seviye elde edemediler. Ama fi Kanada, Kanada'da ise ve vilayetil müttehide, Birleşik Devletler'de yani Amerika'da ise fakat hakkakal müslimune, bakın bu hakkaka ile hasalu aynı manada, elde ettiler kethiran çok minen necah başarı elde ettiler. Liennehum çünkü onlar hazu, bakın bu da aynı anlamda. Hazu ile yahsulu, hakkaka hep aynı anlamda. Hazu elde ettiler. Musteven ilmiyen aliyen, yani yüksek ilmi seviye elde ettiler. Ve hibratin mihniyeten mütetavviratan. Mütetavvira ne? Yüksek, profesyonel, gelişmiş, mehniye, mesleki, hibrat ne? Tecrübe. Evet, yüksek ya da profesyonel mesleki tecrübe elde ettiler. Fe asbaha böylece oldu minhum onlardan etıbba doktorlar ve mühendisun mühendisler ve esatize ve hocalar fil camiat üniversitelerde ve rical-ü amal ve iş adamları çıktı diyor. Nerede? Amerika'da, Kanada'da, bu gibi ülkelerde. Yara ekserul müslimine fil garb. Evet, batıda diyor Müslümanların çoğu görüyor. Ennen necahel maddi, maddi başarı vahde tek başına la yekfi yetmiyor. Ve min huna bundan dolayı fehum onlar yufekkirune düşünüyorlar fi halli adidi minel müşkilat. Yani problemlerin birçok problemin çözümünü düşünüyorlar. Elleti tukabiluhum karşılaştıkları. Ve min zalike bunlardan bu problemlerden mesela en yaişu yaşamaları hayaten İslamiyeten sahihaten fil garb. Batıda sağlıklı yani doğru bir İslami hayat yaşamaları. Ve en yenkulu, yenkulu ne olması? Geçmesi ila evladihim et-turasel İslami.
Yani evlatlarına İslam kültürünün nakledilmesi, geçmesi bi ahlakihi ve kıyamihi, ahlakıyla, değerleriyle. Ve en yensecimu, uyum sağlamaları ma'al müçtematil cedide, yeni toplumlarla, elleti yucedune fiha, içinde bulundukları yeni toplumlarla uyum sağlamaları. Ve liyuhafizel müslimune ala evladihim, ve Müslümanların evlatlarını muhafaza etmeleri. Enşevu, gelişiyorlar kethiran, burada enşevu inşa ediyorlar diyeceğiz. İnşa etmişlerdir. Kethiran çokça minel medaris medreseler vel mesacid mescitler vel merakiz ile İslami İslam merkezler inşa etmişlerdir. Yunadi ki Yunadi ne yapıyor? Çağırıyor. Ferikun minen nas, insanlardan bir fırka, bi en yerci'al müslimune ila biladihimil ula. Yani Müslümanların ilk geldikleri ülkelere, Müslüman ülkelere geri dönmesini söylüyorlar, çağırıyorlar. Li binaiha, yani oraları bina etmeleri için ve tamiriha, geliştirmeleri için. Ve yera ferikun ahar, diğer fırka topluluk ise çağırıyor neye? En yebqa el müslimun, Müslümanların kalmasını istiyor. Haythuhum, kaldıkları yerde. Li ta'rifin nasi, insanların hunaki orada bir tekafetihim, kültürlerini öğrenmeleri için. Evet, iki görüş vardır diyor. Peki ne diyor burada? İşte dinledikten sonra aşağıdaki sorulara cevap ver. Doğru ve yanlış işareti koyarak. El Müslim, Müslümanlar fi Amerika, Amerika'da ekser minhum fi Avrupa, Avrupa'dan daha fazla mıdır? Hayır, daha azdır. El müstevet ta'limi el Müslim, Müslimi Amerika, Amerika Müslümanlarının eğitim seviyesi eftalu minhu ledel Müslimi Avrupa. Avrupa Müslümanların yanındaki eğitim seviyesinden daha iyidir. Evet, doğru. Ekseru men hacere ila Fransa. Fransa'ya göçenlerin çoğu minel Mağribil Arabi, Mağrip, Arap Mağrip ülkesinden yani Fas'tandır. Hacere hicret etti kethirun minel etrak, Türklerden çoğu ila Britanya, Britanya'ya hicret etti. Hayır, Almanya'ya hicret etti. Hedefül muhaciril müslim, Müslüman muhacirin hedefi cem'ul mal, mal toplamaktır. Hayır, ilim yaymaktır diyeceğiz. Burada ise dinlediklerine diyor kısa cevaplar ver. Min eyyi bilad, min eyyil bilad, hangi ülkelerden hacerel müslimuna, Müslümanlar hicret ediyor ile Avrupa, Avrupa'ya hicret ediyorlar. Ne geçti parçada? Pakistan, Hindistan, Türkiye, El Mağribi, Arabi gibi ülkeler saydı. Limaza necahel müslimune fi Amerika? Niçin Müslümanlar Amerika'da başarı elde ediyorlar? Ektere min necahin fi Avrupa. Avrupa'dan daha fazla. Lehennehum, çünkü hazu elde ettiler. Müsteva ilmiyen aliyen. Yüksek ilmi seviyeler elde ettiler. Ma ehemmu müşkilatil müslimine fil garb. Müslümanların batıda karşılaştığı sorunların en önemlisi nedir dersek? Müşkilat-ı turas vel insicam.
Evet, neydi karşılaştıkları şeyler? Kültürel ve uyum problemleriydi. Keyfe nasıl yuhafizu korur el müslim Müslümanlar ala thakafetihim fil garb. Evet, batıda kültürleri nasıl koruyorlar? Enşe'u kethiran minel medaris vel mesacid. Çokça medreseler, okullar yapıyorlar. Mescitler. Hel bedeet başladı hicretül müslim Müslümanların hicreti evvelen ila Avrupa ev ila Amerika. Önce Avrupa'ya mı Amerika'ya mı başladı? Avrupa'ya başladı diyeceğiz. Yine burada ise ihtar seç el cevabe sahih mimma semihte işittiklerinden doğru cevabı seç. Yukimu fi Avrupa. Avrupa'da kalıyor. Ekallu min aşere melayin müslim 10 milyondan az. 20 milyon müslim 20 milyon Müslüman. Ekseru min 20 milyon müslim. Evet, 20 milyondan fazla Müslüman var Avrupa'da. Yaişu fi Amerika. Amerika'da yaşıyor. Ekallu min aşere melayin müslim. 10 milyondan az Müslüman. Ekseru min 20 milyon müslim. 20 milyondan fazla Müslüman. Ekseru min aşeret melayin müslim. 10 milyondan fazla Müslüman yaşıyor Amerika'da. El müslimune fi Avrupa aglebuhum. Evet, Avrupa'daki Müslümanların çoğu atılûne anil amel, yani çalışmıyorlar. Ummalun işçidirler, mühendistirler. Evet, işçidirler. El müslimune fi Amerika. Amerika'daki Müslümanlar eftalu musteva minhum min Avrupa. Avrupa'daki seviyeden daha üsttedirler. Ekallu musteva minhum min Avrupa daha düşüktürler. Mislu aynıdır diyor. Tabii ki daha iyidir eğitim açısından diyoruz. Burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.